Allah'ım, senden şu güzellerden güzel isimlerinin hakkı için diliyor ve dileniyorum. Ey kullarının üzerindeki bela ve musibetleri kaldıran kaşif! Ey mükedder ve mahzun kullarına fereç ve mahreçler lütfeden fariç! Ey mahlukatına rızık ve rahmet kapılarını açan Fatih! Ey dilediklerini yardım ve nusretiyle destekleyen Nasır! Ey kullarının ihtiyaçlarını gidermeye ve onlara gelebilecek zararları uzaklaştırmaya kefil olan Damin! Ey ol, emriyle kainatta mutlak tasarruf sahibi olan ve kullarına inanıp salih ameller işlemelerini emreden Amir! Ey kullarını inkar ve isyandan nehyeden Nahi! Ey rahmet ve affı umulan ve teveccühlerine muntazır olunan Reca! Ey kerem, lütuf ve ihsan sadece kendinden beklenen Mürteca! Ey reca duygusunu kullarının gönlüne armağan eden ve onların hüsnü zanla rahmetinin engin tecellilerini bekledikleri Azimür Reca! Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden.